Sonunda zamanı geldi. Yarışmamızın kazananını bulmak üzereyiz. Ve bu güzel Beril. Bir alkış lütfen. Güzellik kraliçesi tacını kazandı. Ama hepsi bu kadar değil. Kazanan para alacak. Vay canına, bu çok fazla. Ama bu tür paralar çocuklara emanet edilmez. Annesi çek alacak. Yıldız parayı tam olarak neye harcayacağını biliyor. Aa, annem yine iş başında. Güzellik kraliçesinin kalkma vakti. Gözlerini aç Beril. Bugün yapacak çok işimiz var. Tatlım iyi misin? Belli. Çocuk hasta. Ama aşırı hasta gibi görünmüyor. Kalk Beril. Geç kalamayız. Ve modelin iş günü şimdi başlıyor. Beril bu müzayedede en önemli kişi. Hangi markayı temsil edecek? Her şey hemen şimdi karar verilecek. Tatlım uyanık kal. İhaleye başlıyoruz. Kim daha fazla teklif verecek? Bayanlar ve baylar cimri olmayın. Bu resme kaç para vereceksiniz? Çocuk gerçekten çok hasta ama. Gösterinin bitmesini dört gözle bekliyor. Müzayede çok uzun sürüyor. Rakipler pes etmeyecek gibi. Kimin kim olduğunu görelim. Hadi B planına geçelim. Ve gizli silah yerinde. Umursamaz. Bunu yapmazdım çocuklar. Tablolarınızı kaldırın. Zafer artık Osman'ın. Kaybetmeye alışık değil. Teşekkürler dostum. İyi iş çıkardın. Bu da sizin için Yıldız Hanım. Şimdi Beril gidip uyuyabilir.
What?
Olamaz. Beril bayıldı. Annemin yapacak çok işi var. Sabahtan akşama kadar meşgul. Spa'da dinlenin. Şimdi ihtiyaç duyduğu şey bu. Ama güzellik oldukça pahalı. Beril. Tatlım bir güzellik salonuna ne dersin? Bir düşün. Manikür, pedikür, masaj. Rüya bu. İyi fikir anne.
Uh-huh.
Zengin spa. Tüm hayalleri gerçekleştiriyor. Hediye olarak altın bile veriyorlar. Lüks tatil bu demek işte. Kızınızın güzellik kraliçesi olması ne güzel. Ve Beril'in sırası henüz gelmedi. Ama annesi ikisi için dinleniyor. Burada hiçbir şeyi reddedemez. Annemi daha ne kadar beklemem gerektiğini merak ediyorum. Uzun bir zaman. Çok uzun bir zaman. Beril biraz kestirse iyi eder. Uyku da güzelliğe iyi gelir. Elleri şimdi iyi. Ayağa geçme zamanı. Biraz sonra anne parlayacak. Tatlım iyi misin? Bak ne kadar güzelim. Anne ya ben?
Beril, ödeme yapma zamanın geldi. Klasik anne. Beril'i düşünmedi bile. İşte para. Harika ama yeterli değil. Daha fazla lütfen. Ve biraz daha. Ve işte para üstünüz. Güzelliğin çok pahalı olduğu ortaya çıktı. Kumbara boş. Anne, elimizde kalan tek şey bu. Merak etme Beril. Birkaç damla parfüm sana yeter. Aa, bu da parfümün ücreti. Ama anne. Aa, bu evsiz adamın belli ki paraya ihtiyacı var. Beni rahat bırak. Hiçbir şey yok. Efendi, bir kuruşunuz var mı? Teşekkürler. Bu adam iyi para kazanıyor. Hiçbir şey yapmadan oturuyorsun ve zengin oluyorsun. Bu harika bir iş fikri. Beril, bir planım var. Ne yapıyorsun? Anne, ben ünlüyüm ve tüm yıldızlar TikTok'ta yaşıyor. Bak, kameranın önünde dans ediyorsun ve beğeniler kazanıyorsun. Hayır, böyle olmaz. Beni takip et Beril. İş gününün başlangıcı. Kim yıldızla fotoğraf istiyor? Hadi utanmayın. Ödemeyi unutmayın ve istekli bir sürü insan var. Beril aşırı popüler. Resim için son kuruşuna kadar vermek zorundasın. Ve anne muhasebeci olarak çalışıyor. Para saymayı seviyorum. Anne, bugünlük durabilir miyiz? Dur Beril. İş günü daha yeni başladı. Annem çok sinirli bir patron oldu. Ünlüler bile okula gidiyor. Ve Beril öğrenmeyi seviyor. Ama annesi sürekli engel oluyor. Beril çok acil. Açıklayacak zaman yok. Bir iş gezim var. İşte benim yerime geçeceksin, tamam mı? Annemin işi bir kabus. Dersler için hiç zaman yok. Beril bu geceye hazır olmalı. Patronla tartışamazsınız. Annemi aramanın zamanı geldi. Merhaba anne. Bana bunun kolay bir iş olduğunu söylemiştin. Tatlım, sana inanıyorum. Ah, bir konferansa gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz. Anne, hayır. Ah şu çocuklar. Onlara her şeyi açıklamak zorundasınız. Ve Beril yine ofiste iş başında. Gittikçe daha fazla iş. Bir yılda bile yapamam. Çok uykum var. Uyan. Hala bitirmedin mi? Bu çok fazla. Seni kovacağım. Sonunda.
İşime ara verebilir ve arkadaşlarımla buluşabilirim. Kızlar ne ısmarlayalım? Garson geliyor. Bak, bu Beril. Ne kadar çalışkan bir kız. Yıldız, böyle bir kızın olduğu için çok şanslısın. O güzel ve aynı zamanda akıllı. Ve arkadaşları haklı. Beril annesinin biraz para kazanmasına yardım edecek. Çayınız ve tatlınız. Afiyet olsun. Akşam gayet iyi geçti. Garsonun bahşiş hakkı var. Cimri olmayın kızlar. Çocuk çok uğraştı. Gerçekten Beril bir ödülü hak ediyor. Kim daha fazla verecek? Bir yarışma olacak. İyi günler.
Wow.
Keşke sizin gibi daha cömert müşterilerimiz olsa. Beril, para çocukların oyuncağı değildir. Yaşasın. Benim doğum günüm. Bugün herkes Beril'i tebrik edecek. Mutlu yıllar tatlım. Bu senin için. Ama bu ne böyle? Bana teşekkür etme Beril. Aa, bizi görmek için buradalar. Ama arkadaşları onu asla hediyesiz bırakmaz. Teşekkürler çocuklar. Siz en iyisisiniz. Ve şimdi eğlence başlıyor. Anne herkes için bir gösteri programı hazırladı. Ama para çok daha ilginç. Görünüşe göre Beril'in çok cömert arkadaşları var. Ve annenin başka bir fikri var. Ama şimdi mumları üfleme ve pastayı yeme zamanı. Bir sürü tatlı sizin için zararlıdır. Bu yüzden fazla pasta yemeyeceğiz. Peki çocuklar, hepiniz tok musunuz? O zaman gitme zamanı. Anne çok erken. Önemli değil Beril. Yarın başka bir partimiz var. Herkes davetli. Ancak bir koşul var. Giriş ücretli ve bir hediye getirmeleri gerek. Başka bir doğum günü partisi mi? Bu çok fazla. Ama ne kadar para o kadar iyi. Hediyelere doyum olmuyor. Ve işte dünden kalan kek. Ne karlı bir başlangıç. Anne doğum günü işi hakkında çok şey biliyor. Masraf yok. Sadece kar. Güle güle çocuklar. Yarın görüşürüz. Ama bu doğum günü partileri çok yorucu. Annemle alışveriş yapmak tam bir çile. En güzel biz olmalıyız. Para sorun değil. Hizmetinizdeyiz hanımefendi. Seçiminizi yapın. Şuna bakın. Bu yeni bir koleksiyon. Özel müşteriler için. Deneyelim.
No. No.
Ama zengin hanımları memnun etmek çok zor.
Oh no.
Hiçbir şeyden hoşlanmazlar. Öte yandan Beril çoktan kararını verdi bile. Bunu alacağım anne. Tatlım, senin neyin var? Tamamen berbat. Ben işi biliyorum. Bunun için vaktimiz yok Beril. Parayı al. Ama çocuk hediyesiz de kalmayacak. Bu senin için sevgilim.
Yapacak bir şeyiniz olmadığında televizyonu açın. İşte bu çok ilginç. Milyonlarım var ama ruh eşim yok. Keşke Beril'i bir milyonerle evlendirebilseydim. Mutlu olurlar ve annenin her zaman parası olacak. Şimdi o zengin, yakışıklı adamı arayın. Merhaba, hemen gel.
Yes!
Beril, hazırlanmalıyız. Annem elinden geleni yaptı. Kızı randevusu için hazır. İşte zengin prens geliyor. Merhaba, biraz geciktim. Yatımı park edemedim. Merhaba, ben Beril. Sanırım milyoner daha büyük bir kız bekliyordu. Buradan gitme zamanı. Ne sipariş edeceksin? Aa, vay canına. Aşk her zaman beklenmedik bir şekilde gelir. Hanımefendi lütfen evlenin benimle. Yüzük çok pahalı görünüyor. Nasıl reddedebilirim? Sevgilim çok mutlu olacağız. Aa, Beril şimdi çok huzurlu olacak. Beril işini unutma. Anne beni artık bırak.